İyi akşamlar dostlar. Şimdi tanışacağımız ise Güler Yatırım Holding AŞ. Kapanış yaklaşık 15 dakika kala var arkadaşlar. Güler Yatırım Holding'i en son tanıttığımızda %212 kar potansiyeli vardı arkadaşlar. Şu aşamada maşallah %151 kar potansiyeline kadar düşmüş. Yani hedeflediği bölge ciddi anlamda yaklaşmış. Hedeflediği bölge kaç? 27 lira 02 kuruş. Bu da bizim aklımızda bulunsun arkadaşlar. Bu neye göre belirledik? Fibonacci'ye göre arkadaşlar. Yani buradaki çanaktan dip seviyesi tepe seviyesi arasındaki bölgenin Fibonacci 2.61 seviyesi arkadaşlar. Dediğimiz olan kaç liraydı? 10 mu? 27 lira 02 kuruşa denk geliyor arkadaşlar. %151 kar potansiyeli var. Şimdi daha önce direncimiz kaçtı? 9.63'te. Direncimiz arkadaşlar bayağı bakın vurmuş inmiş vurmuş arkadaşlar aşağı inmiş inmiş. En son burayı desteğe yakın bir vaziyette kullanmaya başlamış. Şimdi bizim için destek olarak 8.64 desteğimiz var. 7.38 ve 6.46 bizim için en yakın destekler. Direnç olarak elimizin altında 11.91 ile 14.34 30'da arkadaşlar bizim için direnç olarak karşımıza çıkıyor. Hissenin gidişatı şu aşamada baktığım zaman grafiksel anlamda iyiydi gibi gözüküyor. Orta vadeli arkadaşlar. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim aklı değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişten destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntı yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış arkadaşlar? Orta noktası arkadaşlar 9.27, bizim fiyatımız 10.76. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için olumlu, yalnız burada ufak bir sıkıntımız var. Bu arkadaşlar bakın hemen şöyle bakın. Bollinger bandının üst sınırı 10.35, şu mavi bulutun üst sınırı 10.35. Bizim fiyatımız 10.76. Böyle iğneyi, balonu iğneyi deler gibi delmiş arkadaşlar, yukarı doğru atmış. Bu bizim için biraz sıkıntı yaratabilir. Düzeltme anlamında, yani trendde herhangi bozukluk yok. Orta ve uzun vade ama kısa vade bir düzeltme görme ihtimalimiz ağır basacak gibi duruyor. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu diyelim. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki hacim arkadaşlar 3 milyon 600 bin lot. Fiyat yukarı çıkarken hacim 4 milyon lot. Bu da bizim için olumlu. Bu da yükselişten destekliyor. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim YOTK arkadaşlar. Enerji hisselerimizden bir tanesi. Şimdi YOT'ye baktığımız zaman arkadaşlar maşallah uzay üstü gibi çıkmış. Hedeflediği bölge arkadaşlar bakın daha önce bizim için kaçtı? 232 idi. Peki şu aşamada burada yüzde kaç kar potansiyeli var? %53'lük bir kar potansiyeli buraya gitmeye niyeti var gibi gözüküyor. Peki bunun dışında başka nelerimiz var YOT'te arkadaşlar? Hissede büyük ihtimalle tavan oldu ki zaten üst bayağıdır gitmiyor, hacmi düşük. Şu anda kontrol ettiğimiz kadarıyla 160 bizim için direnç arkadaşlar. Onun için destek olarak elimizin altında ne var? Destek olarak elimizin altında 130 desteğimiz var. Onun altına baktığımız zaman 111 desteğimiz var. Onun altına 90 desteğimiz var gibi gözüküyor. Hisse çanağı tamamlamış dediğimiz gibi hedeflediği bölgeye de yavaş yavaş gidiyor. 232'lere doğru gitme potansiyeli ağır basacak gibi duruyor. Önümüzdeki günlerde ki zaten Benim bildiğim kadarıyla Yeotek'te arkadaşlar rüzgar gülü ve parçaları üretiyor diye biliyorum arkadaşlar. Hayırlısı bakalım inşallah bu Arap yatırımcıları bu şirketlere bayağı yarar. Sayaş, Yeotek ve belki de Miatek, çok emin değilim arkadaşlar ama bu üçü bayağı bir ilerleyecek gibi gözüküyor. Enerji dışı hisseler olarak. Bunun dışında hemen baktığımız zaman enerji malzemesi üreticisi olarak yanlış söyledik. Bunun dışında arkadaşlar hemen Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükselişten destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 115. Bizim fiyatımız kaç? 150. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu. Yükselişten destekliyor. Hacme baktığımız zaman tepe noktasına hacim 7 milyon 900 bin lot. Fiyat düşerken hacim arkadaşlar 7 milyon 600 bine düşmüş. Fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için gayet olumlu, sağlıklı bir düşüş olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku Bollinger'de hacim şu aşamada gayet de olumlu. Yükselişten destekliyor. Düzeltmesini de yapmış. AS'de yukarı doğru çıkmaya hazır gibi geliyor. Ve gelelim Cemaş'a arkadaşlar. Cemaş bizim için ne diyor? Hemen bakalım Çemaş Döküm Sanayi'ne. Şimdi hisseye baktığımız zaman hisse bir defa çanağını bugün gün içerisinde bir dokundurmuş, hafiften geri çekilme yapmış gibi gözüküyor. Şimdi bakın Cemaş arkadaşlar en son değerlendirdiğimizde fiyatı ne kadardı? 1.88'di maşallah dedik ve çanağı tamamlamak üzere yola çıktı dedik. Ve şu anda kapanışa yaklaşık arkadaşlar 15 dakika kala hedeflediği bölge şu anda %84 kar potansiyeli gitme arzusu içerisinde 5 lira 35 kuruş. Onu söyleyelim ama tabi bu kadar hızlı gitmesinde yan etkileri de var. Onu da söylemekte fayda var. Yan etkisi zaten bugün biraz gözükmüş gibi duruyor. Bunun dışında arkadaşlar hemen direncimizi söyledik. 2.92 hedefimizi söyledik. Ve destek olarak elimizin altına arkadaşlar en yakın destek olarak şöyle baktığımız zaman çok da ciddi bir destek yok ama en dibine bakalım. Şöyle baktığımız zaman destek 1.83 ve 1.68 de bizim için ciddi bir anlamda destek olarak karşımıza çıkıyor. Onun dışında şu anda herhangi ciddi bir desteğimiz yok. Onu da söylemekte fayda var. Kendi desteğini oluşturana kadar en iyi destekler bunlar. Peki gelelim Ichimoku Bollinger hacim değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükselişten destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış? 2.07. Peki bizim fiyatımız kaç? 2.90. Bollinger bandının orta noktasının üzerinde kapattığı için bizim için olumlu, yükselişten destekliyor. Ancak bir riskimiz var, onu da söyleyelim. Bollinger bandının üst sınırı, yani şu mavi bulutun en üst sınırı arkadaşlar iğneyle delinmiş görüyorsunuz. Böyle lang da üzerine çıkmış. Burası işte bizim için biraz sıkıntı çünkü fiyat şurada 2.78'de biterken şu andaki fiyat 2.90, yaklaşık %6 gibi üzerine kapatmış. Bu da bizim için sıkıntı olmaya aday gibi duruyor arkadaşlar düzeltme anlamında kısa vadede. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu diyelim ama riski var diyelim. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki hacim 47 milyon lotken tepedeki hacim 118 milyon lot. Bu da bizim için olumlu. Yani fiyat yükselirken hacmi yükselmesi tadından yenmez pozisyona gelecek gibi duruyor ama teknik olarak tekrar söylüyorum arkadaşlar, bir düzeltme yapmadan kısa vade, orta ve uzun vade hedeflerimizi gerçekleştirmemiz biraz zor gibi gözüküyor Cemaş'ta. Peki gelelim bakalım Petkim'e. Petkim bizim için ne diyor?
Petkim'i kontrol edelim hemen şöyle arkadaşlar. Petkim Petrokimya. Şimdi Petkim'de arkadaşlar biliyorsunuz ki Araplar ne yapacak? Petrokimya sektöründe bir el atacağız deyince bunlara da bir el atmışlar zaten. 3 gün 4 gündür peş peşe takır takır yukarıya gidiyor. Direncimiz kaçtı? 17.71 direncimizi hiç dinlemeden geçmiş. Zaten ondan önce 16.85 direncimiz var. Şimdi önümüzde arkadaşlar bir tane şurada direncimiz var. 18.95 direncimiz var. Onun dışında arkadaşlar başka da aşağıda bir desteğimiz var. Şurası 15.88, 15.40, 13.04 ve 12.39 bizim için destek. Direnç noktalarımızın altında 18.95, 21.09 ve baktığımızda hedeflediği bölgede şu aşamada kaç liraymış arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman hemen bulabilirsek eğer hemen şöyle 36.40 da bizim için hedef bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Mevcut fiyata göre arkadaşlar burada yüzde kaç karla gelme ihtimalimiz var? %102 karla buraya yaklaşma imkanımız var gözüküyor. Bunu da söylemekte fayda var diye söyleyelim. Ve gelin bunun dışında arkadaşlar direnç ve destekleri söyledik. Hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim hakkında değerlendirelim. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişten destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman 16.40. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? 18.04. Yani Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükselişten destekliyor diyelim. Ve hacme bakalım arkadaşlar. Bakın dip bölgesindeki hacmimiz hemen şöyle kontrol ettiğimizde kaçmış? Buraya baktım 167 milyon lot, tepeye çıkarken hacim 201 milyon lot. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Yalnız burada ufak bir riskimiz var, onu da söyleyelim. Bakın arkadaşlar şu Bollinger bandını görüyor musunuz? Mavi bulutumsu bölgenin bunun dışına çakmış. Bunun üst sınırı kaç? 17 lira 47 kuruş. Fiyatımız 18 lira 02 kuruş. Yaklaşık %3 gibi üzerine kapatmış. Bu da bizim için şu aşamada biraz sıkıntı. Yani ciddi bir düzeltme yapıp da arkadaşlar tekrar yukarıda zıplama anca öyle yapabilir diye düşünüyorum. Ha, birkaç gün daha gider, 3-5 günde gider, 10 günde gider ama ne kadar geç giderse o kadar sert bir düzeltme yapma imkanı karşımıza çıkarır. Bu da bizim aklımızda bulunsun. 3 tane parametrede olumlu, dediğimiz gibi sadece bir tanesinde risk var Petkim'de. Ve bunun dışında Smartech Güneş Enerji Sistemlerine bakalım arkadaşlar. Smartech Güneş Enerji Sistemleri bizim için ne diyor? Hemen onu da SMRTG diye yazacaktık ama yazamadık herhalde. Smart Güneş Enerji Sistemlerini kontrol ettiğimizde elimizin altında neler var? Şimdi Smart Güneş Enerji Sistemleri arkadaşlar bir düzeltme yapma çabasına girmiş ama tekrar bugün tavan kapatacak gibi kapatmış da belki de. Şimdi baktığımız zaman hedeflediğimiz bölge kaç lira onu da söylemekte fayda var. 146 lira 33 kuruş bizim için hedeflenen bölge. Hisse şu anda 58.02'den bir düzeltme yapmış gibi gözüküyor. Buradan tekrar yukarı doğru çıkma imkanı olacak gibi geliyor bana sanki. Şimdi baktığımız zaman aşağıda 58.02, 45.52 ve 40.53 bizim için destek. Direnç olarak da arkadaşlar 71.69. Onun dışında 146.61 de bizim için hedef olarak bunu bir daha söyledik. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacmi hakkında değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişten destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış? 51.30. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? 64.35. Yani Bollinger bandının orta noktasının üzerinde kapattığı için bu da bizim için olumlu. Bu da yükselişten destekliyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar hemen şöyle bir kontrol edelim.
Tepe noktasındaki ortalama hacmimiz 27 milyon lotken fiyat düşerkenki ortalama hacmimiz 24 milyon lot. Fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu. Yükselişten destekliyor. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger Bandı olumlu. Fiyat hacmi de şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri arkadaşlar. Ve gelelim Vakıfbank'a. Vakıfbank bizim için ne diyor? Hemen bunu da kontrol edelim. Vakıfbank, Türkiye Vakıflar Bankası'nı kontrol ettiğimizde arkadaşlar hisseye şöyle hemen bakalım. Arkadaşlar %111 kar potansiyelimiz var. Çanak muhabbetinden dolayı hedeflediği 25.15 lira, onu söyleyelim. Hisse şimdi buraya doğru yakınlaşmaya başlayacak gibi gözüküyor. Buradan baktığımız zaman bizim için direnç kaçtı? Direnç arkadaşlar 11.84'te, direncimiz şu aşamada geçildi. Büyük ihtimal üzerine de kapanış yapacak gibi artık direncimizde işimiz bitti. Bunu bir silelim. Ondan sonraki direnç 12.50 ile 14.22'de bizim için diğer direnç nokta olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim bunun dışında arkadaşlar destek olarak da 10.27, 9.32 ve 8.28'de bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Ve Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirelim. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar yeşil, yeşil olması bizim için olumlu, yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış? 10.91. Bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? 12.01. Yani Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bu da bizim için olumlu. Bu da yükselişten destekliyor diyelim. Ve gelelim hacme arkadaşlar. Bakın. Hacimde dip bölgesindeki ortalama hacimiz kaçmış? 56 milyon lot. Tepedeki hacim 71 milyon lot. Bu da bizim için olumlu. Bu da yükselişten destekliyor. Bir riskimiz var sadece. O nedir? Bakın şuradaki Bollinger bandını görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, bu Bollinger bandının üzerine kapatmış. Yani şuradaki mavi bulutun üzerine, mavi bulutun üst sınırı kaç? 11.76. Bizim fiyatımız 12. Bollinger bandının bunu iğne gibi delmiş, yukarı doğru atmış. Bu da ister istemez sert bir düzeltme habercisi olma ihtimali var. Bu düzeltme ne kadar gecikirse o kadar çok aşağı sert çekebilir arkadaşlar. Aklımıza bulunsun, kısa vadeli bir durum. Uzun vadeli ve orta vadede hissenin gidişatı iyi. Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumlu, fiyat hacim olumlu dedik Vakıfbank'ta. Ve gelelim arkadaşlar Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bizim için ne diyor? Hemen bakalım ona. Tabi yazamayınca çıkmıyor. Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Evet. Şimdi Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığımız zaman hisse bir defa yukarı yönlü hareketi destekleyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yavaş yavaş yukarı çıkıyor. Şimdi kontrol ettiğimizde bizim için direnç kaçtı? 5 nokta kaçtı? 11'de. Direnci bugün itibariyle geçti arkadaşlar. 4 gün önce de burayı bir yoklamıştım. Artık burayla işimiz bitti. Destek olarak elimizin altında 4.38, 3.82, 3.61 bizim için destek. Direnç olarak da kapanış yaklaşık arkadaşlar 20 dakika kala 5.36, 7.11'de bizim için direnç olarak karşımıza çıkıyor. Hedeflediği bölgede arkadaşlar 13 lira 44 kuruş %162 kar potansiyeliyle buraya gitme imkanı var. Bunu da söyleyelim. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükselişten destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış?
Hemen 4.73, bizim fiyatımız 5.11. Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu, yükselişten destekliyor diyelim. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın hemen şöyle dip bölgesindeki hacmimiz 27 milyon lot, fiyat yükselirken hacim 38 milyon lot. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu, yükselişten destekliyor. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku olumlu, Bollinger Bandı olumlu, hacim olumlu ama riski var Bollinger Bandı'nın. Neden? Üst nokta 5 arkadaşlar ama bizim fiyat bunu delmiş 5.11 olarak. Bu da ister istemez aşağı yönlü bir düzeltme riskini karşımıza çıkarıyor. Ichimoku olumlu, Bollinger Bandı olumlu ama riski var diyelim. Hacim de şu aşamada olumlu karşımıza çıktı Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda. Ve gelelim Sabancı Holding'e. Sabancı Holding bizim için ne diyor? Hemen onu da bir kontrol edelim. Hacı Ömer Sabancı. Hisse arkadaşlar bakın trend çizgisiyle beraber yukarı doğru bir hamlesini gerçekleştiriyor. Şu aşamada bugün itibariyle hedef bölgesi 72 lira 87 kuruş. Yani bizim fiyatımız şu aşama 57 lira. Yaklaşık olarak da %50'ye %40'a yakın bir potansiyeli var gözüküyor buradan baktığımız zaman. Bunun dışında arkadaşlar direnç olarak elimizin altında herhangi bir direnç yok. Destek olarak elimizin altında destek ama şurada biraz sağlam desteğimiz var. 50.09 destek, 45.36, 40.89 da bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 51.35. Bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? Bizim fiyatımız 57.65. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu. Hacme baktığımız zaman bakın dip bölgesindeki ortalama hacmimiz arkadaşlar yükselmeye başlamadan önceki hacmimiz 46 milyon 160 bin lotken şu anda 50 milyon lot. Fiyat yükselirken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim şu aşamada yükseliş trendi destekliyor diye karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.